Noodle Run başlıyor.
Evet canlar, bugün usta olacağız ve doğru ürünleri toplayarak herkesin karnını doyuracağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun çok tatlı gözüküyor. Bak bir koşu oyunu gibi ama böyle aşırı tatlı yapmışlar. Bunlar böyle aldım.
Hepsini alabildik mi?
Aldım. Her şeyi alacağım mı bilmiyorum mesela.
Aa, bu çok iyi.
Her şey almam gerekiyor mu onu da bilmiyorum canlar.
Aa, hepsini al.
Şöyle bir toplayalım. Sonunda müşteriler var bak, böyle açlar. Aldığım her şey sağlıklı mı?
Biraz da acı baharat falan.
Alayım mı mesela acılarda?
Acı, evet evet.
Aa, burada pişireceğim bir dakika. Hop salla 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 hepsini pişirdim.
Hop.
Bak aç aç bekliyorlar.
İyice pişti mi?
Azıcık sana, azıcık sana, azıcık sana, azıcık sana, azıcık sana, azıcık sana.
Ee, ee.
Ama sona kadar gidemeyecek gibi ürün bitti.
Evet, biraz da sana. Ay, bitti.
Masayı çok uzun kurmuşlar.
Çok.
Yarısında bitti. Bir sonraki bölümlerde canlar daha iyi toplamaya çalışacağım. Demek ki her şeyi toplayacakmışım bak burada. Ama var ya bu noodle var ya, her şeyle her şeyle oldu.
Topluyor zaten kare kare. Oh.
Mantar alıyorum, biber alıyorum.
Olsun. Soğan falan da olsun. Çok iyi.
Her şeyi alıyorum.
Harika.
Öyle sebzeli makarna tarzı.
Hiçbir şey bırakmadık. Çok güzel.
Hiçbir şeye bırakmadık canlar. Sebzeli makarna tarzında oldu. Böyle iyice de pişirdim. Oh süper.
Evet. Al sana.
Biraz az verme var mı böyle?
Biraz, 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 biraz.
İlla herkese çok çok verme. Çarpı on iki oldu canlar. Çarpı on ikiye kadar gittik.
Woohoo!
Güzel para topladık. Bak yiyenler alkışlıyor ama açlar bakıyor. Ne demişler? Biri yer biri bakar. Kıyamet ondan kopar.
Kıyamet ondan kopar.
<laughs> O yüzden herkes doyurmamız lazım.
Ama gitmiyor ki. Yiyen kalkıp gitsin.
Kimsenin aç kalmaması lazım.
Yiyen de kalksın gitsin canım.
Bunlar yeni müşteri. Bunlar yeni gün yeni müşteri.
He, her seferinde yenisi.
Aa bir dakika, soslar geliyor. Ben her oyunda yeni bir şeylerin eklenmesine bayılıyorum.
Sos.
Ben sos, ay şu tarafa gitsek dökeriz kesin.
Wow.
Şu an bayağı soslu moslu yaptık canlar.
Tercihimiz bu yönde oldu.
Şöyle bak burada.
Evet.
Hop.
Biraz bir pişirelim.
Süper oldu. İyice de karıştılar. Biraz sana, biraz sana, biraz sana, biraz sana.
Aa, çok az oldu.
sekiz x'te kaldık da acaba şöyle mi yapsam, ben sona kadar gelip bir de sondakilere mi versem bu bölümde?
Nasıl ya?
Aa bir dakika, şuradan geçeceğim. Burada birazcık fazla böyle protein var gibi geldi.
<laughs> Etli metli sevdiğin için var ya.
Bu sefer sona doğru gideceğim. Aynen aynen.
Hep gözün ışıldıyor.
Bu sefer canlar sona doğru gideceğim. Sondakilere vereceğim. Baştakiler yiyor dediğin gibi. Sondakiler uzun süredir yemiyor. Güzel güzel güzel.
Bu bizim elimizde mi ya? Ver, vermeyebiliyor muyuz?
Bilmiyorum. Bence vermeyebiliyoruz. Biraz da böyle sos. Mükemmel canlar.
Çok iyi.
Şurada tekrardan pişirip dediğim gibi sona doğru gideceğim. Piş piş piş.
Piş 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 piş.
<laughs> Salla salla salla.
Uva, uva. Vermedik.
Vermiyorum.
Aa, vermediğin için gidemedim.
Vermeyince de geçemiyormuşsun. Oyunu da mantıklı yapmışlar aslında. Bu ne?
Ya çok iyi top.
Bekle.
Hiç.
Geçerim. Güzel.
Alamadın ki.
Allah.
Ya gitti yarısı.
Birazını da döktük. Azıcık kaldık. Zaten şu an çok az gidiyordu canlar. <laughs> Daha da az kişiye vereceğiz. Güzel. Dökmesin.
Hayır.
Dökmesin. Mükemmel. Şu alabildiğim kadar çok almaya çalışacağım ama bu sefer de alamadık yani.
Sofraya bak. Ramazan sofrası gibi maşallah.
Aynen. Siz Ramazan sofrası kurmuşsunuz buraya. Hop süper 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 pişir.
Pişirelim.
Salla salla dostum, güzel pişiyor yalnız bak. Oh mükemmel pişirdik canlar.
Evet. Biraz sana, biraz sana, biraz sana, sana, sana.
Şu verdikçe ilerlememe izin veriyor.
Ya aynı yerde Niye iki tane veriyoruz mesela?
dokuz. Hmm, vermeden gidebilirsem durur mu acaba?
<laughs>
Dediğim gibi iki tane vermeyeyim canlar. En uzağa gitmeye çalışayım.
Bakalım.
Bu bölümde şu, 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 şu. Hepsini alabiliyormuşum, süper.
Uuu, alabiliyormuşsun.
Ben alabildiğimi bilmiyordum. Dedim deneyim, en fazla dökeriz. Yani bırakmamamız lazım canlar.
Yani.
Alabildiğimiz kadar çok alacağız.
<gasps> Aa, vurdu ya.
Ama orayı geçebilir miydim vurdurmadan?
Bilmiyorum ki.
Orayı vurdurmadan geçebilirsek canlar bir daha bakacağım bir sonrakinde.
Vurdurmasaydın keşke.
Ya bayağı oldu da.
Yetmiyor.
Hmm, bir dakika dur. Şuna vereceğim mecburen.
Evet.
Buna da vereceğim. Araları geçmeme izin verecek mi?
Şuna hayır ver.
Vermiyor. Her sırada birine vermen gerek diyor.
Tamam, ben de onu diyorum. Niye ikisini aynı anda vermeye çalışıyoruz?
Hop suya.
Önce buradan başlayıp oraya git.
Lan nasıl geçeceğim? Şu varken geçeceğim.
Altından geçeceğiz.
Anladım. Şimdi çözdüm olayı. Güzel.
Ya.
Güzel. Alabildiğim kadar aldım. Şimdi geçeceğim canlar. Süper. Buraya aldım. Şuradan ketçap alalım birazcık. Güzel olur. Acı sosla diyebiliriz.
Ha.
Yani alabildiğim kadar çok alıyorum zaten böyle. Süper süper süper. Mantar çok yakışır ya.
Sen hiç noodle yedin mi?
Ben hiç noodle yemedim. Zararlı olduğu için yemedim. Canlara da tavsiye etmiyorum.
Ben de hiç yemedim biliyor musunuz?
Yani bilmiyorum. Ama çok zararlı diyorlar canlar. O yüzden de yemiyorum. Ben zararlı olan şeyler sevmiyorum. Olabildiğince sağlıklı beslenmeye çalışıyorum.
Evet. İkisini aynı anda veriyorsun. Onu verme diyorum.
Unuttum. Bu bölümü ikisini aynı anda vermeyecektim. İkisini aynı anda verdim. Yine unuttum. Bir dakika dur. Sakin. Bu bölüm çok zorluydu çünkü.
Ya ben çok sakinim aslında da sen oynadığın için sakin olamıyorsun.
Ben sakin değilim. Güzel, her şeyi aldım. Buradan birazcık üstüne çikolata sos. Buradan birazcık acı sos.
Acı sos, tatlı sos.
Süper.
Nasıl?
Ah bir dakika.
Aa!
Geçebilirdim aslında.
Aa! Neyse dökmedin.
Dökülmüyor dökülmüyor, merak etme.
De alamıyorsun.
Nasıl geçeceğimi hesaplayamıyorum. Şimdi güzel.
Şimdi.
Güzel canlar, bayağı aldık.
Evet.
Ben nasıl bir şey yapabilirim? Burada aslında şöyle gider diye düşünüyorum.
Bakışlara bak.
Şöyle giderim.
Bu.
Bak burada boş zaten.
Bu evet evet.
Böyle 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 böyle. Hayır. Kim varsa herkese vereceğim. Bu diyor ki yazıklar olsun diyor. Böyle garsonluk mu olur diyor. Beni atladı gitti diyor.
Aa, onu da mı vermek zorundaymışız ya?
Ona da vermemiz gerekiyormuş. Canlar ona atlamamız gerekiyormuş. Ona da atlamadan vereceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Olabildiğince çok vermeye de çalışıyoruz ama.
Arkaya da gitmiyor. Ne yapalım? Yapımcı vermemiş.
Aynen, yapacak bir şey yok. Bizde hiç alakası yok. Biz var ya toplayabildiğimiz kadar topluyoruz. Hepsini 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 mantar falan hepsini alıyoruz.
Yani alıp alıp geliyoruz. Ne var ne yok.
Şurası çok zor.
Of. Geç.
İyi, vuracağım sandım. Güzel güzel. Bayağı da topladım canlar. Çok az kaçırdım ya.
Şuna bak ya.
Ya bu kadar uzun masa kurdunuz, bari izin verin dağıtayım yani.
Hepsi de istiyor. Bana da, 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 bana da.
Şuna baksana, bir buna ver, bir buna ver, buna ver, buna ver, buna ver. Çarpı on iki yine çarpı on iki uzun süredir gitmiyorum ama çarpı yirmi falan imkansız. Değil mi?
Ya vermiyor, vermiyor.
Oyun yapıyorsunuz. Güzel yapın. Güzel güzel güzel. Şuradan yeşil soğan falan alalım böyle. Lahanalı mahanalı.
Evet.
Lahanalı noodle. Noodle.
Her şeyle. Baksana bu sefer de bıçaklardan şey yapmışlar. Her bölüme güzel güzel bir şeyler ekliyorlar canlar. Buraya da sos. Oo, bol soslu.
Karıştır karıştır, Allah Allah Allah.
Yani bu şu an çarpı on ikiye rahat bir şekilde gitmem lazım. Zaten bu taraflara oturmayın ya. Son taraflara oturun. Güzel güzel güzel.
Ya tek tek otursanız da niye ikişer ikişer oturuyorsun?
Aynı aralıklı otursanız biz zaten çoğunuza vereceğiz böyle. Oo, çarpı on iki çarpı çarpı on üç falan en son gördüğümüz canlar.
Kalmadı sana.
Daha fazla göremiyoruz. Güzel, bu bölümde biraz fazla var gibi.
Gibi.
Bakalım, aynen gibi ama. Güzel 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 güzel.
Evet.
Bu bölüm bayağı iyi gibi canlar.
Domates.
Bu bölümde çarpı on beş falan görürüz bence. Çok soslu oldu hem de.
Domates, biber, patlıcan. Dur, dur.
Güzel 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 güzel.
Hayır kasma.
Aynen kastı. An geç.
Hayır. Geçtin geçtin.
Dur dur geçtim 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 güzel. Kapına denk geldi.
<laughs>
Güzel güzel canlar. Bu bölümde bayağı gidecek gibi.
Hop.
Süper süper mükemmel ya, mükemmel ilerledik.
İftarı bekleyen insanlar gibisiniz ya.
Aynen ha, bunlar iftarı bekliyorlar. Çok acıktık.
Böyle dört gözle bekliyorlar bak.
Bu alanlar yaşasın. Oo, çarpı on üç falan geçeceğim. Çok iyi. Kaç yapacağım?
Dört gözle bekliyorlar.
Çarpı Ama içinde vardı daha, ben giderdim.
Kaç oldu?
Soğudu mu yemek? Ne oldu?
Vermediler.
Çarpı on üçten sonra izin vermiyor canlar. Ben onu anlamıyorum.
Allah Allah, içinde ben de gördüm. Bir kırıntı bile olsa çöpe dökülmez.
Aynen bayağı vardı. Kesinlikle ben hepsini topluyorum.
Hepsi yenir.
Baksana nimetleri bırakmıyorum. Hepsini hepsini topluyorum. Allah Allah Allah.
Ay alamadın.
Azıcık da bıraktık.
Evet.
Ya şurada bekleyeceğim. Şöyle geçelim.
Evet. Yine bıraktım büyük köşede.
Güzel güzel güzel. Ya artık onları da düşünsene, baştan baş baştan sona gidiyorum ama canlar ya tamamını da almak bir yerde imkansız bir hale geliyor.
Marulları alsana marul.
Süper süper süper. Şunlar da şunlar da şunlar.
Oy.
Aç kimse kalmayacak.
Ey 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 ey.
Tüm açları bugün doyuracağım. Çarpı on iki de kendi kesiyor. Ya ya da bitiyor yemek, emin değilim. O son tabakta kesiyor canlar. Ya daha ileriye gidemedik. Oyunun başından beri çarpı on ikiyi geçemedik.
<laughs> on üç gördük mü?
on üçü gösteriyor ama geçmemiz... İkisini de alamadım.
Bravo.
Sossuz oldu.
Sen bu da sossuz olsun, ne yapalım?
Bu bölüm ilk defa bu kadar uzun bir yer koymuşlar. Ya şu insanları doyuramıyorum ya, kendimi şef gibi hissettim. Benim masamdan aç kimse kalkmamalı.
Oo. Tam tavuk gördün mü? Tam tavuk oldu.
<laughs> Tüm tavuk olarak.
Daha daha ne, ne, ne yapmalı? Daha ne yapmalı?
Daha ne kadar ne doyurabiliriz?
Yani ne vereceğiz de doyacak bu insanlar?
Ama çarpı on üçü görmedi. Burada çarpı onda kaldık yani. Şuna bir daha... <laughs>
Ne yapıyorsun? Bıçaklarla kavga edilmez.
Havayı geçirebilmeye çalıştım, geçiremedim canlar da şurada güzel soslayacağım yine.
Tavayla, tavayla, tavayla.
Ya bayağı da soslu moslu güzel de yapıyoruz da bak değil mi, doymuyorlar ya. Bu niye takıldı bunlar?
Aa, döktün.
Bayağı döktük. Şu an üç dört kişi doyacak, gerisi kalacak canlar.
Al abicim sen ye, sen ye, sen ye, bitti.
Sen ye, sen de ye, sen de, sen de. dört.
Tamam, sen, sen de tava ye.
Ama düşünsen restorana gidiyorsun, uzun masa sana gelmeden yemek bitiyor yani.
<laughs>
İnsan çok üzülür canlar. Bir de böyle mi? Oralara gittiğin zaman acıkıyorsun.
Tava verdim ona.
A- acıkıyorsun böyle, kendini hazırlıyorsun.
Tabağında tava var.
Diyorsun ki ben böyle güzel yemekler falan yiyeceğim. Oh yaşasın diyorsun. O olmuyor işte.
Yani insan acıktığı için, e, restoranta gittiği için.
Her zaman şuradan direkt geçerim. Buradan da direkt geçerim.
Aynen aynen. Ağzının suyu akarken böyle bir anda aç kalkıyorsun.
Size çok gelemeyecek e, saygıdeğer konuklarımız.
Bence de sondakiler, bak baştakiler var ya, yemeği öyle bir izliyorlar ki herkesin kafası yemekte. O bana da bana da bana da kaldı.
Bu özel spesiyelimiz buraya kadardı.
Diğerlerine yok. Son kez bir bölüm daha bakacağım canlar ve farklı bir şey olacak mı diye.
Size yok.
Hop.
Öndekiler devlet liderleri falan.
<laughs> Aynen, diğerlerine yok.
<laughs> Arkadakilere yok.
Ya şu, geçtik geçtik geçtik, problem yok, direkt geçtim. Şöyle sadece bu sostan almak istedim. Bir hiçbir fikrim yok.
Neden?
Şöyle geçeceğim.
Nereden geçeceğiz?
Şöyle geçeceğim. Şöyle geçeceğim.
Ay ay.
Güzel, arada böyle sallıyoruz ki güzel pişsin canlar. Arası karışsın ama ya ben diğerlerinin aç olduğu için çok üzülüyorum ya.
Acaba yanıyor mu orada çok durunca?
Ay ay ay. Dur. Hop.
Ay oy.
Çarpı on yaptık. Oyun çok tatlıydı. Bu tarz koşu oyunları sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.